Bunu kadınlarımız için yapıyorum. Annelerimiz, ablalarımız, kız kardeşlerimiz, eşlerimiz, kız çocuklarımız için, evlatlarımız için yapıyorum. Meslek hayatımda yaklaşık 40 yıla varmak üzereyim birkaç yıl içinde. 30 yıldır da hepinizin, birçoğunuzun bildiği bir aşk hikayesinin taraflarından biriyim. Bir şey yaşadık ve ayrıldık. Bak ablacığım, 30 yıllık bir aşk hikayesinin erkek tarafıyla ilgili bir sorumluluğum var, farkındayım. Çünkü erkekler önemli bir kısmı can yakıyor. Bana göre kadınların da önemli bir kısmı can yakıyor. Kendi ilişkimden zinhar, bağımsız söylüyorum. Çünkü ben bu fukaranın görüp görebileceği çok zarif, çok asil bir duyguyla, bir muhatapla 30 yıl geçirdim yaklaşık. Oraya saygım sonsuz. Ben oraya ihanet etmedim. Magazinin yazdığı gibi ben biraz da para sahibi bir hanımefendinin hayatımda yüzünü bile görmediğim birinin bendeki yeri dolayısıyla boşanmadım, boşanmayı da ben istemedim. Daha doğrusu ayrılmayı ben istemedim. Ama yıllar önceki kadın erkek ilişkilerine dair bir takım röportajlarda, bir takım söyleşilerde, bir de bu aşkın sorumluluğu gereği kurduğum cümlelere atfen hiç kimseyi yanıltmadım. Sevgili Arzum yorulduğunu, biraz kendini bulmak istediğini, belki incitmemek için sebeplerin çoğunu söylemese de ayrı bir eve çıkmak istediğini söylediğinde sahiplendiğimi zannettiğim, üzerine titrediğimi zannettiğim, belki o titreme içinde de bunalttığımı görmediğim bu ilişkinin biricik kahramanını anlamak, onaylamak, saygı duymak zorundaydım. Kolay olmadı. Acı çektim, üzüldüm. Aylarca kelimeler bulmaya çalıştım filan filan filan. Ama hiçbir şey yazıldığı çizildiği gibi değil. Ve şimdi bakıyorsunuz hala sağda solda kıymet bilmemek, erkek milleti değil mi demeye getirmek. Böyle bir tür yine şeref ve haysiyet üzerinden sual edilen bir noktaya Taşınıyorsun ve burayı kendi adınıza olmasa bile sizin duygularınıza bir şey söylemek, yeniden bir şey söylemek, belki durumun öznesi olarak ayrıca bir şey söylemek kaçınılmaz oluyor. Ben terk eden değilim. Bunu ne hayal ettim ne de teklif ettim. Ama yorgunluğu, ama şu ya da bu biçimde ortaya çıkan psikolojik çözülmeleri, hak vermek, anlamak, kırıp dökmemek, hesap sormamak üzere saygı duymak zorundaydım. Bir tek şey istedim. Bunu ayrı evlerde başaramayız. Ayrı hayatlarda başaramayız. Bu çok eğilip bükülür. Göz altındayız. Hukuken de biz sona varalım, öyle bakalım. Dediğim sadece budur. Birilerinin yazıp çizdiği ve fatura çıkardığı gibi ve birçoklarının da ya da bazılarının da inanmak istediği, inandığı gibi asla yüzünü, gözünü, adını, sanını bilmediğimiz insanlarla yaşanılan ilişkiler sebebiyle boşanmayı istemek değildir. Yapmayın, hırpalıyorsunuz. Bunu size yakıştıramadık, bizi hayal kırıklığına uğrattınız, biz güvenimizi kaybettik. Cümlelerinden hareketle bu sohbeti yapıyorum. Bu bir sorumluluk. O yüzden. Yoksa meselenin öznesi olduğum için ya da yarınıma yönelik bir şeyi düzeltmek ihtiyacıyla yapmıyorum bunu. Ben değil aşkı, arkadaşlığı da, insanlığı da para, güç, şan, şöhret devşirmek için öğrenmedim, yaşamadım, yapmadım. Böyle şeyleri de hep sual ettim. Velhasıl ablacığım yapma. Yapma, dön bir etrafına bak. Dön etrafındaki erkeklere, etrafındaki çifte ahlaka bak. Bizi buradan hırpalayarak varacağın bir yer yok. Sadece bunu söylemek istedim. Belki yine yeniden. 1,5 yıldır, bir yıldır, bir yılı aşkın süredir ortalama bir erkeğin madem öyle deyip iştah ve şehvetle hayata sarılacağı yerleri nezaketle yönetiyorum. Kırıp dökmeden, tamah etmeden. Tamahkarlığı yanlış anlamayın. Tamah etmemek, tamahkarlık üzerine söylüyorum. Bu da bir kibir kelimesi olmamalı çünkü ya.
Sorumluluğumuz o boyutta demek istiyorum yani. Yapma. Ezberlediğin yerden, bildiğin kelimeler sayısınca, anladığın yerden, yanıldığın, eğilip büküldüğün yerden sual etme, haksızlık etme, küfretme.